Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bebeklerimizde, çocuklarımızda geçmeyen ateşle ilgili nasıl bir çözüm bulacağımız konusunda bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, direkt Umca'dan bahsetmek istiyorum. Umca'nın ana vatanı Güney Afrika. İçerisinde sardunya kökü özü var. Abdi İbrahim tarafından üretilmiş. Bebeklerimiz için 1-5 yaş arasında günde 3 defa 10'ar damla, 6-12 yaş arasında günde 3 defa 20'şer damla kullanmanızda herhangi bir mahsuru yok. Günlük kullanıma da uygun. Çocuklarımızda örnek veriyorum. Geçmeyen ateşimiz var. Biliyorsunuz doktorlarımız genelde Calpol'le Dolven'i 6 saat arayla ısrarcı ateşlerde kullanmamızı öneriyorlar. Biz buna ek bir tedavi, yani ek bir destek vermek için Umca'yı kullanıyoruz. Tabii bunun haricinde sadece ateş olarak düşünmeyin bunu. Gerçekten çocuğumuzda bronşit, sinüzit, boğaz ağrısı, burun akıntısı, faranjit, bağışıklığının düşmüş olması, balgam sorununun olması, kısacası kulak, burun, boğaz enfeksiyonları ile ilgili her türlü akut ve kronik dönemde kullanabileceğimiz bir ürün. Çocuğumuzda halsizlik mi gördünüz, yorgunluk mu gördünüz? Kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz çocuğumuzu kreşe veriyoruz, okula gönderiyoruz. Kapıyor mikrop, geliyor, zorlanıyor. 38 dereceye kadar, 38,5 dereceye kadar vücut savaşsın, evet doğru. Ama artık ondan sonra belli bir zaman gelince çocukta halsizlik başlayınca sizin de moraliniz bozuluyor. Yıpranıyorsunuz siz de. Sizin de aslında ateşiniz çıkıyor, öyle söyleyebilirim ki bende öyle oluyor. Gerçekten faydalanabileceğiniz bir ürün. Kendi çocuğumda kullanıyorum. Herhangi bir sorun hiçbir şekilde yaşamadım. Tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.